Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, fırtınalı günlerden sonra bugün hava çok güzel. Güneş açtı. Geldik hayvanlarımızın yanına. Evet, tek tek çıkardım. Şimdi bu Arap yavru horozumuzu da bir <clears throat> 10-15 dakika güneşlendireceğiz, yarım saat kadar. Sonrasında onu da yerine koyacağız. Tek tek güneşlendiriyorum. Biraz önce çaparla diğer kör horozum güneşlenmişti. Maşallah çok da güzelleşiyor. Bakalım nasıl olacak. Daha 10 aylık demiştim geçen videomda arkadaşlar. Boylu fizikli bir hayvan. 3 kiloya yakın. En son 2.900'dü. 3 olacak gibi, yaşını görürse 3 olur sanki. Güzel gidiyor maşallah. Tavuklarımızın hepsi de yumurtaya başladı. Bir grup daha yatıracağım. Ondan sonra yatırmayacağım arkadaşlar. Diğer grubum zaten daha önceden biliyorsunuz yatıyordu. Kaç gün oldu bugün? 21. 9 günü veya 8 günü kaldı. Şimdi arkadaşlar, geçenlerde Gaziantep'te inanılmaz bir sel oldu. Dolu vurdu her yere. Kümesin içi de ıslandı. Pişt, pişt, pişt. Tamam. Islandı. Ama çok şükür kurkumuzun yumurtalarına bir şey olmamış. Sağlıklı bir şekilde yatıyor hayvanımız. Tabii ben geldim daha sonra düzenledim burayı. Gayet güzel oldu. Hayvanımız yatıyor. Gel. Evet, bakın hiç kımıldamaz arkadaşlar. <laughs> Yani çok güzel bir şekilde yatıyor hayvanımız. Yumurtalarımız da çoğaldı demiştik. Şöyle göstereyim. Evet. İnşallah bunu da yatırırsam bir 10-11 yumurtaya, 12 yumurtaya bir grup daha yatırırsam sonrasında bu sene başka grup yatırmayacağım. Evet. Yapamadım. Evet, Çapar oğlumuz burada. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, bakın sırtı bile simsiyah. Daha biraz önce koydum. Bir yarım saat kadar güneşlendi. Suyu var. Yemimiz var. Değil mi oğlum? Gel bakalım. Gel bakalım, gel. Evet, yakışıklısın sen, yakışıklı. Maşallah sana. <laughs> Çok güzel. Süs horozu gibi ya. Şunun tüyüne. Gel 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 gel. Boyu posu maşallah, çok yakışıklı bir hayvan. Gel bakalım şöyle gel. Şöyle gel de görelim bir endamını.
Tam bir süs horozu maşallah. Boylu poslu fizikli. Aynı zamanda güzel bir damızlık arkadaşlar. Hem anne tarafı hem baba tarafı damızlık. Güzel bir hediye etti Hasan abimize. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir hediye. Evet. Şamomuzun oğlu ve kızı burada. Evet. Bu da adam oluyor. Şeylere benzeyecek. Bu da kızı Şamo'nun. Tabi anneleri Hint'ti. Anneleri Şamo değil. Evet. Bu da çok hoş olacak sanki ya. İnşallah kalırlar. Tavuğumuz çok güzel. Evet. Su durumunuz ne? Sularınız azalmış. Biraz ekleme yapalım. Evet, bu damızlık horozumuz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. En sevdiğim horozum. Kaç yıllık horozum. Ne yaptığı, ne yapacağı her şeyi belli. Tam bir Brezilya arkadaşlar. Çok güzel bir hayvan. Bu yumurtaların hepsinin babası bu. Evet. Çok asil bir hayvan arkadaşlar. Evet. Hayvanımızın da yemi karışık bir yem. Evet oğlum. Güzel. Talaşı da burada. Bir sürü talaşı da var. Güzel. Sen de orada dur. Biraz daha dışarıya çıkalım. Eskiden çektiğimiz videolar. Tabii birçok hayvan oluyordu burada. Şimdi ne yazık ki gerçekten bayağı azaldı hayvanımız. O köpeklerin saldırmasından sonra. Evet. Oğlum. Maşallah güzel olacak. İkisi de çok güzel. Daha sonra arkadaşlar bu Şamo tavuğumuz büyürse kafa yapısını falan çok seviyorum ben. Bu tavuğumuzdan, Şamo tavuktan ve kısmetse başka bir damızlık gelecek yine. O ama Hint. Yani Hint'le Şamo tavuktan yavru almayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Şamoların çünkü elleri çok sert. Bunu bütün horozcular bilir. Çok sert elli. O gelecek damızlığımız da çok güzel. Ondan bunlardan yavru almayı düşünüyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Bakalım. Evet, yine burada yumurtalarımız var. Bunları büyük ihtimal yiyeceğim ben. Çünkü yok, fazla gurk yatırmak istemiyorum. Tavuklar arkadaşlar böyle birikmiş yumurta görürse gurka yatar. O nedenle ben de gurk yatırmayı düşünmüyorum. Bunları alacağım ama şuradaki yumurtaları almayacağım. Zaten ya 10 ya 11 tane orada.
Yeter. Bir tane daha yatırırsak kurka yeter. Evet. Gel. Gel kızım gel. Nereye gitti horoz? Hadi sen git de yumurtanı yap. Evet, bu hayvanım sanki yakın zamanda kurka yatacak gibi. Hadi kızım hadi. Rengi çok farklı bir hayvan. Hadi. Evet. Hem yumurta yapacak. Bu ses yumurta yapacağım demek. Evet. Gel. Gel oğlum. Maşallah sana maşallah. Görsel. Güzellik. Hele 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 şu boya bak maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Çok güzel. İnanılmaz bir sel oldu arkadaşlar. Her yerdeki böyle tarlalardaki her şeyi alıp getirdi buraya. İnanılmaz. Bakın şu çamuru görüyorsunuz arkadaşlar. Üst tarladan buraya geldi. Buraya da baya bir, bu ne artık? Yani bütün topladığı su, zibil mibil her şey, çöp, her şeyi buraya getirmiş. Bu hayvanlar da üstünde geziniyor. Bakın şunların hepsi çamur arkadaşlar. Şöyle inanılmaz bir göl gibi olmuş burada. Bayağı büyük bir fırtınaydı. Evet, Arap adam. Hava çok güzel. Bayağı yeşerdi her yer bu arada. Evet. Çok güzel. İnşallah ileride bir evimiz olursa burada müthiş olacak. Sürekli gel git yapıyorum. Şu çiçeklere bak. Her şeyi açtı. Rengarenk her yer. Şurası mosmor çiçekler. Yani buranın tadı şu an müthiş. Bir ay sonra daha güzel olacak çünkü her yer kuruyacak. Sadece çiçekler kalacak. Şuranın güzelliğine bakın. <laughs> Harika. Şöyle uzağa doğru. Doğa çok güzel arkadaşlar. Yani şehrin gürültüsünden yani falan. Evet. Bir saniye arkadaşlar, burada kapatıyorum.